Selam.
Heh. Gel.
Arkadaşlar yola çıkacaklar birazdan baba. Ben de yarın sabah katılacağım onlara.
Hadi hayırlısı.
Bu çok ani oldu müdürüm.
Ne yapalım Aylin?
Hatice Hanım da Trabzon'a dönüyormuş ha?
Öyle daha rahat edeceğim dedi baba.
Doğru, haklıdır. Çok selamlarımızı söyle, tamam mı?
Baş üstüne.
Geç kalmadım değil mi müdürüm?
Aa, yok yok Mehmet, tam vaktinde.
Abi sen de mi gidiyorsun?
Evet, son dakika belli oldu kardeşim.
Ben bu işe çok sevindim ama.
Ben de.
Alacağın olsun evlat. Hepsini toparladım.
Hadi vedalaşmaya başlayalım.
Kusura bakma baba.
Yolun açık olsun.
Canım. Hadi çıkıyor muyuz gençler? Yolcu yolunda gerek.
Kardeşim.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım, siz de dikkat edin kendinize oralarda.
Ah be abi.
Canım gel gel.
Arayın mutlaka. Olur mu?
Kardeşim.
Tabii canım.
Haber verin bize.
Sen de kendine iyi bak.
Kardeşim.
Dostum.
Kardeşim.
Hadi.
Gel buraya.
Müdürüm.
Çabuk bitirip dönün ha.
Sizi özleyeceğim.
Sağ ol.
Kebaba dikkat, her yerde mi şey yapıyorsun ha.
<laughs> Tamam.
Aklınızda sağ ol.
Hadi.
Görüşemediğimiz arkadaşlara da çok selam.
Rıza baba.
Söyleriz, merak etme. Her şey için çok teşekkür ederim Rıza Baba.
Baba, sizinle çalışmak bir şerefti.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Hadi.
Baba, görüşmek üzere.
Hı. Sizi birbirinize emanet ediyorum ha, ona göre. Yolunuz açık olsun, hadi.
Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi güle güle.
Hadi bakalım. Orada görüşürüz.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Görüşürüz.
Güle güle kardeşim.
Hadi görüşürüz.
Hadi dostum, görüşürüz yakın zamanda.
Görüşürüz.